Evet, günaydın arkadaşlar. Saat şu an yedi çeyrek geçiyor. Babam, ben, İzzet amca beraber önce benim okula doğru gidiyoruz. Sonra onlar kendi işlerine doğru gidecekler. Evet, bugün şu an yağmurlu. Yağmurlu bir güne uyandık ama ben evden çıkarken şemsiye almadım. Hatta yağmurluk da almadım. Ama iki kat kıyafet giydim. Yani güzel bir güne uyanmış olabileceğimi düşünüyorum sadece şu an. Babam hep şöyle der. Umut fakirin ekmeğidir, değil mi baba?
Ne diyor?
Umut fakirin ekmeğidir.
Umut fakiri.
Evet, umut fakirin ekmeğidir.
Evet.
Neyse, bugün okula geldik öyle bakalım. Bir dersin asistanlığını yapacağım. Onun için geliyorum. Her hafta çarşamba sabah saat onda başlayacak bir ders için. Ama neden erkenden geliyorum? Çünkü beş yüz T L'ye binmemek için. Şu tehlikeli kötü günlerde virüs kapmak istemiyoruz çünkü. Hatta burada sözü İzzet amcaya devrediyorum. İzzet amca, seni kanalıma çıkartmak istediğimi söylemiştim.
Hmm.
<laughs>
Eyvah yandık desene.
Bu kötü günler hakkında ne düşünüyorsun İzzet amca? Bitecek mi sence?
İyi günler olacak inşallah.
Güzel günler bizi mi bekliyor?
Aynen.
O zaman umarım o güzel günler hızlı bir şekilde gelir İzzet amca.
Evet. Böyle iyi oluyor.
Güzel günler pek yakın. Eski günlerdeki gibi yine okulu ben açıyorum resmen. Sabahın köründe az gelmedim buralara. Özlemişim. Burası bizim B bir öğrenci girişimiz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz diye bu videoyu açmayı gerçekten çok isterdim. Ama açamayacağım çünkü o kadar enerjik ve mutlu değilim. Çünkü şu an Instagram nasılsın efektindeki yıkık modundayım. <laughs> Sabah saat altı buçukta asistanı olacağım ders için uyandım. Saat yedi buçukta okuldaydım. Ve saat ona kadar beklemem gerekiyordu dersin başlaması için. Şu an saat onu on geçiyor ve ders yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü ders online olacakmış. İptal edilmiş. Yani hoca okula gelmeyecekmiş. Evden online olarak ders anlatacakmış. <sighs> Şu anki yıkık modumu anlatamam. Ama tek yıkık ben değilim. Burada bir tane arkadaşım daha var. Tep. <laughs> O da şu an çok yıkık bir modda. Onun başka dertleri var ama. <laughs> Ama kanalıma çıkmak istemiyor. O yüzden onu gösteremiyorum size. Ama konuşabilirsin Tep. Tamam, konuşmak da istemiyor. <laughs> Kendisini hazır hissettiği başka bir gün sizi onunla tanıştırabilirim belki. Ee, bir de tabii eve dönüş sürecini size çekeceğim. Ya da okulda kaldığım süre zarfınca derslere katıldığım kısmı çekeceğim. Çünkü bu günlük bir vlog videosu. Yaptığım şeyleri çekmem gerekiyor size. <laughs> Çekeceğim, atacağım. Bakalım devamı gelir diye umut ediyorum. Bugün okuldayım. Ama boş bir okulda. Şöyle bomboş bir okul. Kimse yok. Evet. Şimdi Tep dedi ki yeter artık, çok sıkıldım. Çok fazla oturduk dedi. Ne yapalım o zaman dedim. Dışarıda yağmur yağıyor. Okula hapsoldum. Şu an çıkamıyorum. Yağmurlu falan, şemsiye falan hiçbir şeyim yok çünkü. O yüzden biz de okulu turlamaya karar verdik. Tep zaten burada bir yıldır okuyor. Bakalım bilmediği bir yer bulabilecek miyiz okulda? <laughs> Ama hiç sanmıyorum. Tep benden daha sosyal. Az önce yanlışlıkla bir tane arkadaş buna hay dedi. Bu da hemen <laughs> gitti yanına, çocuk dedi ki pardon özür dilerim yanlışlıkla size hani karıştırdım başkasıyla dedi. Bu da gitti tanıştı, ayaküstü konuşuyor da ben de zannettim ki gerçekten arkadaşlar zannettim. İkisi de Arapça konuşunca <sighs> yani <laughs> Tep keşke seni de gösterebilseydim. <laughs> Ya. Ama Tep şu an çıkmak istemiyor kamera karşısına. Şimdi okulu geziyoruz. Ama Tep asansörle yukarıya çıksaydık sonra merdivenle aşağı inerdik. <laughs> Spor yaptırıyor ya. Sağlıkçı bir arkadaşın olması çok zor. Neyse biz devam edelim. Yine böyle ara ara çekerim ben de, ne yapayım. <laughs> Yedinci kata ilk defa gelişim. Neyse ki asansör. Döndük dolaştık, yine az önce oturduğumuz yere geri döndük. Ama şu an o telefonunda bir şeylerle oyalanıyor. Birazcık azıcık bir şey uzakta çünkü prize gitti. Ondan sonra hmm, oturuyoruz öyle. O dersini bekliyor. Ben de dersimi bekliyorum. Ama ben derse sanırım yoldan bağlanacağım. Çünkü çıkarım herhalde. Yağmur birazcık dindi gibi. Yani çıkarım birazdan. Yollar kalabalık olmadan, otobüs kalabalıklaşmadan rahat rahat evime giderim. Evden bağlanırım derse de diye düşünüyorum. Bakalım. Daha yapmam gereken deşifre var, yapmam gereken internet sitesi var, yazmam gereken haber var. Daha çok şey var ama yaptığım hiçbir şey <laughs> yok. Kurgu bile yapmadım. Hiçbir şey yapmıyorum. Neden böyleyim acaba? Hiç bilmiyorum. Neyse, güzel ve eğlenceli bir günün en azından beni bekleyeceğini düşünüyorum o zaman. Ama sabahki yıkıklığım hala üzerimde. Neyse. Neyse. Evet, az önce T E P'le ayrıldık. Şimdi ben evime doğru gidiyorum. Bir sonraki online ders için evden bağlanacağım. Evet, şimdi okuldan geldim. Üzerimi değiştirdim. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Biraz dinlendikten sonra hafif bir atıştırmalık hazırlayacağım kendime. Tabii ki de bu hazırlayacağım atıştırmalık bir makarna. <laughs> Tek farkı yani çok uğraştırmayacak bir makarna. Çabuk makarnalardan aldım. Şimdi o makarnamı güzelce yapıp onu yiyip ondan sonra derse geçeceğim. Ya da aynı anda derse de geçmiş olabilecek olabilirim.
Ama <laughs> beni mutlu eden şey, normalde eve geldikten sonra üzerimi değiştirip derse girecektim. Hay, o ders iptal oldu. Ben o kadar mutlu oldum ki bugün aldığım en güzel haber o dersin iptal oluşuydu. O yüzden çok mutluyum. Umarım güzel bir video çıkar. Geçen sefer işte hani konuşmadığım yerler için işte konuş öyle çek demiştiniz. Ben de konuşarak çekiyorum. Bu biraz daha zormuş. Onu anladım. Yani ekran karşısında konuşan herkesi şu an canı gönülden <laughs> tekrar tekrar en içten duygularımla tebrik ediyorum. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok şu an için. Şu an makarnamı yapıp onu yiyip biraz karnımı doyurmak istiyorum. <laughs> Sabah içtiğim kahveden sonra yiyeceğim ilk şey bu olacak sanırım. Çok sağlıksız beslendiğimin farkındayım. Ama ne yapabilirim? Canım öyle istiyor. Keyfimin kahyası böyle istiyor yani. <laughs> Bu noodle'ı kaynamakta olan suyun içine koymamız gerekiyordu. Fakat ben <laughs> çok komik bir şekilde direkt böyle hazırladım yani. Ve şu an çıkartamam bunu bunun içinden. Muhtemelen kaynak su ekleyeceğim üstüne. Umarım tadı kötü olmaz yani. Şuraya bak ya. Resmen böyle hazırladım, böyle kaldı. Kafam çok dalgın olsa gerek ya da çok uykum var ondan. Ama yani tarife hiç uygun bir şekilde yapmıyorum şu an.
Evet. Dersimin bitmesiyle birlikte videoyu da kapatma sırası geldi. Ders bitince vlog bitiyor. Bu kadar. <laughs> Olay bundan ibaret. Ben izlediğim kadarıyla bunu anladım birçok videodan. Ee, yani bugün çok değişik ve saçma bir gün yaşıyorum. Yani sabahleyin okula gitme sebebim vardı. Sonra okula gittim ama sebebim yokmuş. O yüzden okuldan geri döndüm ben de. Ee, geri döndüğümde dersim var diye alelacele döndüm. Ama dersim yokmuş. Mucizevi bir şekilde ders <laughs> iptal oldu, ertelendi ders. Hani buna sevindim aslında. Sevinmedim diyemem. Yani kötü bir günün ardından güzel tek bir haber bu oldu zannımca. Ha bir de güzel geçirdiğim bir ders oldu. Bu dersi çok seviyorum. Medya ve siyaset dersinden çıktım şimdi. Gerçekten çok sevdiğim bir ders. İlgi duyduğum bir ders. Belki gelecekte bunun üzerine çalışmalar yaparım diye düşünüyorum. Ee, bununla birlikte videoyu izleyeceğiniz için, abone olacağınız için, beğeneceğiniz için ve güzel yorumlar yollayacağınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.